Şimdi arkadaşlar, size bir tane klon alma işlemi göstereyim devamında. Şöyle new folder diyorum. Buna server 2016 diyelim. Server 2016 diyelim buna. Klasörü biraz aşağı çekebilirim. Şimdi arkadaşlar, şu master makineden artık klon alacağım ben. Çok sayıda orada klon alıp kullanacağım işlemlerinde. Şöyle sağ klon diyorum. Next diyorum. Next diyorum. Şimdi linked clone diyor, full clone diyor. Linked clone derseniz master makineye bağlı bir makine olacak. Master makine çökerse bu makinede çökmüş olacak. Onun için ayrı bir makine olsun tamamen. Onun için create a full clone diyorum. Buna bir isim verelim. Mesela clone server 16 diyebilirim. Yine aynı yola kaydedebilirim. Ben SSD var arkadaşlar. SSD'nin kapasitesi biraz düşük. Onun için dışarıdan bir tane disk daha taktım ben buna makineye. Siz de SSD kullanın. İşletim sistemini SSD'ye kurdum ben. Normalde depo içinde herhangi bir tane hard kullanabilirsiniz. Şöyle geldik oraya arkadaşlar. Yeni diyelim. Mesela clone server 2016 diyorum. Tamam diyelim. Buraya olsun arkadaşlar. Bu şekilde klonlayacak oraya. Yani birebir aynısını oraya klonlayacak arkadaşlar. Benim yaptığım tüm ayarları içine alan bir tane birebir aynı makine olacak. Mesela siz buraya bir sürü program falan kurdunuz, işlemler yaptınız. Bildiğiniz imaj alma işlemi. Klonluyorum. Aynı makineyi çoğaltıyorum. Bildiğiniz imaj alma işlemi arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Şifresine kadar her şey aynı olan bir makine olacak. İçi dışı bir olan bir makine olacak. İsterseniz ben duraklattım videoyu burada. Bu şekilde klonu oluşturdu arkadaşlar. Şunu hemen klasörün altına alıyorum. Bu makineyi bir açalım, bu klon makinesini. Bir gözlemleyelim. Birebir aynı kopyası olacak arkadaşlar, dikkat ederseniz. Şöyle kontrol alttan kurtarabiliyorum mouse'umu. Ne kontrol alt insert diyeceğim arkadaşlar. Şifremiz yine aynı. Bildiğiniz aynı, birebir aynı makineyi ürettim ben. Test 1 2 3 ünlem diyorum, enter diyorum.
Gördüğünüz şekilde birebir aynısı. İçindeki dışındaki hepsi bir olacak. Yani şöyle mesela dosyalar, programlar kurdunuz. Hepsi aynı bir şekilde içerik sizi karşılayacak. Yani birebir aynı içerik sizi karşılayacak. Aynı programlar, aynı dosyalar, aynı yapı, aynı işletim sistemi sizi bu şekilde karşılamış olacak. Tools'u da kurulu olduğunu görebiliyorsunuz. Yani her şey birebir aynısı. Ama bir farkı var arkadaşlar. Şöyle Run'a gelin arkadaşlar. Böyle Windows R diyebilirsiniz mesela. Mesela komut istenciye geldiğimiz zaman şöyle. Buradan mesela arkadaşlar şu komutu yazın. R all deyin. Şu numara olacak arkadaşlar. Şu numarayla o makinenin numarası birebir aynı olacak. İsterseniz bakabilirsiniz. İşte sıkıntı burada arkadaşlar. Numaraların çakışması. Mesela o makineyi klonladık ya, şu numara bilgisayarın şu numarasıyla o numara yani o klonun aldığımız makinenin numarası aynı olacak. Ben bunları ayırmam gerekecek. Ayıramazsam bunlar sıkıntı yaratacak bana. Yani bu numaralar farklı olması lazım ağda, yoksa bu makineler çakışır. Mesela o makineyle bu makineyi kullandığım zaman bunlar ağda IP alamaz, çakışır, sıkıntıya yaşar. Ne yapmam gerekiyor? Benim bu numarayı değiştirmem lazım. Onu nasıl değiştireceğiz? Sysprep aracı var arkadaşlar. Ve yine hızlı bir şekilde mesela şuradan run diyebilirim. Buradan run'a geliyorum. Sysprep yazıyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Şu Sysprep'i kurarsanız sanki iki farklı işletim sistemi kurmuş gibi olacaksınız. Tek farkı bu arkadaşlar. Bunu kurarsak işimiz tamamdır. Yoksa bunlar ağda IP alamaz, çakışır, çalışmaz, sıkıntı yaşar arkadaşlar. Yani birebir aynı makineler olduğu için tamamen farklı olması için bu Sysprep'i kurmanız gerekiyor. Buradan direkt devam edebilirim. Ne yapalım arkadaşlar?
İlk Türkçe kalsın mı şuraya? Türkçe kalsın. Türkçe'ye geri. Türkçe devam etsin arkadaşlar. Sıkıntı yok. Lisans sözleşmesini yine kabul ediyorum. Şimdi benden bakın artık farklı bir şifre istiyor. Yine isterseniz test 1 2 3 girebilirsiniz. Şifrenizi hiç değiştirmeyin zaten bu sistemde. Yoksa sistem çok karışacak. Unutacaksınız şifrelerinizi. Şimdi SID alanlarını karşılaştırın arkadaşlar. Şu master makine ile bu makinenin artık o SID numaralarının farklı olduğunu görebileceksiniz. Farklı olmasa zaten bunlar ağda çakışır, haberleşemezler. Sıkıntı çıkar. Onun için ilk yapmanız gereken Sysprep yapmak arkadaşlar. Yani tamamen artık sanki bir işletim sistemi kurmuşum gibi sıfırdan bir makine elde etmiş oldum. Tamamen farklı bir makine elde etmiş oldum. İnternetimin geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan Edit Preferences'e geldiğim zaman zaten VMnet 0 benim zaten ana makinem 190 168 1.0 ID'si ailesi. VMnet 0'a otomatikman bağlı zaten. Bu direkt köprü alıyor. İstersen ben buraya bir tane switch daha ekleyebilirim. O makineleri bu switch'e taşıyabilirim. Ama ne olur? İnternet olmaz. İnternet için de dışarıdan bir dış bacak, bir network kartı da ekleyebilirim istersen. Şu an bana lazım değil. Ben mesela bu makineleri farklı bir switch'e taşımak istiyorum. Mesela add diyorum, bir tane daha switch ekliyorum. VMnet 2 olsun. Orada gördüğünüz switch bu arkadaşlar. Direkt switch'e denk geliyor. Buna mesela bir IP verelim. 2.0 olsun burada. 2.0 ID'sini alsın arkadaşlar. Apply diyorum. OK diyelim. Birazdan bu makineyi o switch'e taşıyacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şekilde server makinem oluştu. Direkt Active Directory'yi kurmam gerekecek devamında.
Tabii bu makinenin ismini değiştirmem gerekecek. Hemen bunu serverda yapabiliyorum. Burada lokal server'a geliyorsunuz arkadaşlar. Bu makinenin ismine geliyorsunuz. Mesela ben ilk başta switch'i değiştireyim. Şöyle yapayım arkadaşlar. Bu makineyi switch 2'ye alayım ben. Switch 1'den switch 2'ye taşıyacağım. Setting'e geliyorum. Şöyle geliyorum buradan. Direkt switch 2'ye alıyorum. Şu an host only diyor. Aktif diyor. Taşıdım. Diğer mesela gelen client makineyi de buraya taşırsam bunlar haberleşebilecekler. Hemen şuradan makinenin ismini değiştiriyorum. Mesela bu makinenin ne olsun? Domain controller 2016 olsun. 2016. Şu an domain yok ortamda. Daha sonradan domain ortamını oluşturacağım. Şu an makinenin ismini değiştirdim. Sonra diyeyim. Buradan bir IP vereyim arkadaşlar. Birazdan algılayacak zaten. Şu an bu sanal Ethernet'in gerçek makineye de yansıdığını göstereceğim size. Yani orada bir kartın paylaşımda olduğunu göstereceğim size. Şöyle gelelim. 192 artık aynı ID'den bir IP vereceğim. 192, 168 2.5 verin mesela. Yeter ki subnetlerden haberleşebilsin. Az önce gösterdim ben daha önceki derslerde. Default gateway vermeme gerek yok. Yine de vereyim. Zaten sizin bu sanal makineniz router görevi görecek. Yani bir router görevi görüp sistemi haberleştirebilecek, farklı LAN'da olsa bu makine bir router görevi görüp onları haberleştirebilecek. Burada iki farklı LAN olsa da olmasa da ne yapacak? Bir router görevi görecek arkadaşlar. Mesela iki tane makinem var burada. Bunları haberleştirebildiği gibi iki farklı LAN kursan da onları da haberleştirip burada sizin bu sanal makineniz bir router görevi görüyor zaten otomatikman. Böyle bir yazılımsal özelliği de var bunun. Mesela default gateway 2.1 verdim. 2.2 de verebilirsiniz. Size kalmış. DNS adresi veriyorum arkadaşlar. Kendisini veriyorum IP'ni. Yani ne yapsın? Bu makine sabit olsun. Devamlı DNS'ten kendisine dönsün. Oynamasın. Farklı bir IP almasın. Devamlı kendi üzerine dönsün bu IP arkadaşlar. Yani bu IP ne yapsın? Değişmesin istiyorum ben. Değişirse sıkıntı yaratır. Hemen şuradan internetin IP'lerinden birini vereyim. IP sabitlemesi bu şekilde oluyor. DNS'e yansıttığında göstereceğim ben size. Bu şekilde IP sabitlemesi yapınız. Siz arkadaşlar. İstediğiniz gibi bir default gateway verebilirsiniz. İlla bir vermenize gerek yok. Şu an IP sabitlemesi yaptım. Mesela bilgisayarıma bir bakalım arkadaşlar. Şöyle ağımıza bir bakalım. Dağıttık. Ağ ve internete bir gelelim.
Denetim masasından da gelebilirsiniz hızlı bir şekilde denetim masası. Aslında bir sistemcinin denetim masası hemen masa üstünde olması gerekiyor. Çünkü sizin tüm işlemleriniz bu denetim masasında. Şuradan tüm simgeler şeklinde mesela AV paylaşımı yaptık. Hızlı bir şekilde gidebiliriz. Gelişmiş hayat. Pardon, bağdaştırıcıya gelmemiz lazım. Şu an baktığınız zaman benim şu sanal makineyi burada görebiliyorsunuz. VMnet 2 switch'ini de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an ne yaptı? Benim kartımı, yani benim network kartımı paylaşıma açtım. Şu şekilde bir VMnet 2 switch'ini eklemiş oldu. Yani şu an çalışacak bu artık. Bu şekilde eklediğini gördüğünüz zaman çalışacağını bilin arkadaşlar. Bu makineyi bir restart yapalım arkadaşlar. İsmini değiştirdik, IP'yi değiştirdik, sabitledik. Bir restart yaparsak ayarlar daha iyi olacak. Şuradan reset yapabilirim. Önerilmez ama siz yine de yapın arkadaşlar. Daha sağlam bir reset atmış olacak. Yani burada yaptığım iş ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane server kurdum ben. Yani bir tane server kurdum. Windows Server 2016'yı seçtim burada. Bir tane switch oluşturdum. Switch'im de VMnet 2. VMnet 2 switch'ini kullandım. Arkadaşlar yazamadım da tam olarak. VMnet 2'yi kullandım burada. Switch'im VMnet 2 oldu. Server'ın Windows Server, Win Server 2016 ailesi. Tam yazamıyorum ama idare eder bir şekilde. Yani server'ın Windows Server 2016 oldu. Bir tane switch seçtim orada. Ne yaptım? Bu makineyi o switch'in üzerine aldım. Şimdi bir tane de Windows 10 makinesi ayarlayacağım arkadaşlar. Daha sonradan buraya da bir Windows 10 makinesi tekrar ayarlayacağım o sanal ortamda. Daha sonra ne yapacağım? Bu makineyi domain'e katacağım. Yani ne yapacağım? Bu makinenin server'ın bu makineyi kontrol etmesi için ne yapacağım? Domain'e katacağım. Yani bu makinenin emrine vereceğim artık bu makineyi. Bir dahaki işlemde bir tane Windows 10 kuracağız. Artık domain'e katıp bu server'ın o makineyi kontrol etmesini sağlayacağız.
Yani şu an yaptığım işlem bir server kurmak ve bir switch kurup bu server'ı o switch'in üzerine alma işlemini gerçekleştirdim. Bir tane IP verdim işte. Aynı şeyi yine bir makine oluşturacağım Windows 10. Yine aynı switch üzerine alacağım. Yine aynı IP ailesinden bir IP vereceğim. Yine haberleşebilecekler ve bu server'ın kontrol edebilmesi için ne yapacağım? Bu makineyi domain'e katacağım. 1, 2, 3. Böyle baktığınız zaman arkadaşlar şu an makinenin ismi değişti. Hemen IP sabitlendi. Hemen şu güvenlik duvarlarını kapatın arkadaşlar serverların. Yoksa virüs yaptığınız işlemlerin hepsi virüs tehdidi olarak algılanıp çalışmayacak. Geldik. Ne kadar güvenlik duvarı varsa buradan hemen görüp kapatabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Yapacağınız ilk işlemler bunlar olsun. Bu internet için bu da normal güvenlik duvarı. Şimdi arkadaşlar bir domain ortamı yaratalım. Buradan rollere geliyorum arkadaşlar. Next diyorum artık bu saatten sonra. Next diyorum. Burada Active Directory Domain Service diyor. Next deyip devam ediyorum. Şu an bu Azure'u desteklediğini gösteriyor bize bu makine. Azure bildiğim bulutta sanal ortamı oluşturma. Ben mesela şu an lokalde çalışıyorum. Siz bu sistemi Azure buluta taşıyabilirsiniz. Yine Office 365 bizim Exchange'in bulut versiyonu. Bir restart alabilirim devamında. Install diyelim. Şimdi arkadaşlar buradan devam ediyorum. Şu an burada sarı bir tane ünlem geldi arkadaşlar. Şu an arkadaşlar şu yukarıda gördüğünüz seçenekler var olan domain ve sistemlere ilave et demek bunlar. Bunlar benim işime yaramıyor. Ben yeni bir tane forest orman oluşturacağım. Yani yeni bir domain alacağım. Ben add a new forest diyeceğim. Sistemi ben yeni sıfırdan kurduğum için İlk defa bir domain ismi alacağım. Şimdi domain ismim şöyle arkadaşlar. Şöyle bir konu anlatayım ben size. Domain isminin en az iki parça olması lazım. Şöyle x nokta y gibi. Üç parça olabilir. X, Y, Z gibi. Mesela bunlar domain ismi olur arkadaşlar. İlla anlamlı olmasına gerek yok. Rakam kullanmayın arkadaşlar. Size tavsiyem rakam kullanmayın. Böyle harflerden oluşmuş olsun. İşte anlamlı olsun, kolay olsun, çözülebilir olsun. Mesela Erhan. Böyle text yazayım arkadaşlar. Text aracını kullanayım. Yazı aracını. Mesela erhan.com gibi ya da işte atıyorum erhan.tr gibi ya da işte erhan.gov.tr gibi adresler kullanabilirim arkadaşlar. Domain adı kullanabilirim. Burada önemli olan en az iki parça olması. Ben mesela burada erhan.tr'yi kullanıyorum. Erhan.tr diyorum. Böyle büyük ekran alalım.